Nerede nerede nerede?
Geldi gitti o.
Ha, oğlum benim canım yaraymış.
Gitti.
Benim mi tuttu lan o?
Benimki de. Oo.
Ah, ne oluyor, bu ne bu ne bu?
Bakmayın bakma bakma.
Benim de cam yere gitmiş lan, bu niye böyle oldu?
Bakma bakma.
Bu ne oğlum?
Çüş. Çüş, ben öldüm ben öldüm öldüm ben öldüm.
Bakmayın bakmayın bakmayın.
Canım çok azaldı. Canım çok kötü oldu ya.
Bakmayın. O geldiğinde bakmayın.
Nereye?
Bakın beyler iyi dinleyin.
Bakacağım.
Beni bir dinleyin.
Ha.
Arkadan pis diye bir ses geldiğinde direkt arkanızı dönün bakın yoksa atlıyor.
Ya ben öyle şeyler anlamıyorum amına koyayım.
Bana ses gelmiyor ki oğlum hiç.
Girme.
Bu kapıyı kapatamıyoruz mu?
Girme.
Oğlum burada kilitli bir tane kapı var.
Açamıyorsun gel.
Ya biraz oğlum. Oğlum fısıldama sesi geliyor, fısıldama sesi geliyor.
Bakma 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 bakma. Oo ben öldüm ya.
Bakarsan ölüyor mu?
Ben bayıldım, ben diri.
30 Robux.
Ya hayır oğlum, Robux'um yok ya.
Param yok.
Sen öyle amına koyayım.
<laughs> Ben de.
Lan para var.
Gel.
Para var burada, para topluyorum.
İleride doğacaksın. İleride doğacaksın gel.
O ne oğlum, kafamın önünden bir şey geçti amına koyayım.
Gel gel.
Tamam dur, burada şeyler var. Bekle.
<laughs>
Çekmecelere bak, çekmecelere bak. Lan burada da para var.
Nerede zenginlik bir şey var, sen nereden biliyorsun?
Ah! Kapı kendi kendine açıldı amına. Bu ne? Lan yanlışlıkla kapı şeye girdim.
Geldik.
Geldi mi?
Geldik.
Geldi mi?
Geliyor. Gel, ya gelsenize gelsenize.
Ha sandım. Oh, nasıl? Oğlum bak kafamın önünden geçip duruyor. Sen bu musun amına?
Gir. Gel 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 gel. Çık çık.
Ah, arkadan cam kırma sesi geldi.
Bunu.
Biz sinirlendir. Ah! Ananı sikeyim.
Geliyor. Geliyor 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 geliyor.
Oğlum altıma sıçtım. Ananı sikeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Geçti galiba.
Evet. Çık.
Çıkayım mı? Hala karanlık oğlum, hala karanlık.
Çık çık çık. Çık. Tamam ışıkları kırdı çünkü gel.
Ha. Oğlum canım bir.
Benim de.
Oğlum orada nasıl bağırdım bir duyacağım var ya. Zaten duydun ki amına.
Bakın sakın durma. Kapıyı açamazsın. Kapı kilitli kapının anahtarını bul.
Burada bir şey yok. Yok orada bir şey yok.
Kapının anahtarını bul. Bak burada.
Ha. Ha oraya mı giriyoruz?
Sen sadece beni takip et. Benim yaptıklarımı yap yeter.
Kanka sesiniz gitti.
Ah, ah, geliyor geliyor geliyor. Lan bir kapıyı tık tıklıyor, ne oluyor?
Ha geldi geldi.
Geldi mi geldi mi? Ananı satayım geldi. Ah ne oluyor oğlum, jumpscare yiyorum.
Ne oluyor? Ben kendi kendime öldüm amına koyayım.
Kanka ben şimdi öldüm mü? Böyle.
CHP ne yapmış? Meral Akşener ne yapmış? CHP'nin dikili ağacını bana söyle.
Yani araştırdık.
Heykellerden başka ne yaptı? PKK anamızı sikti, PKK anamızı sikti, karımızı götürdü, kızlarımızı daha kötü sikiyordular. Ya Allah-u Teala niye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı getirdi? Senin çobanın olsun dedi bu da. Bu da bizim